Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün sahlep nedir ve sahlebin faydaları nelerdir buna değineceğiz. Kışın kafelerde severek içtiğimiz sahlep aynı zamanda şifa dolu bir içecektir. Sahlep, güzel ve egzotik orkide ormanlarında, çayırlarda ve hatta yol kenarlarında yetişir. Orkide sadece çiçek ticareti için değil, aynı zamanda sahlepteki önemli bileşenlerden biridir. Orkide kökleri hasat edildikten sonra yıkanır, kaynatılır, kurutulur ve daha sonra un haline getirilir. Böylelikle sahlep olur. Ve kışın süt ve şeker ile birlikte yapılan bir içecek olarak hazır hale gelir. Ya da yazın dondurma yapımında kullanılır. Ayrıca sütlü tatlılara tat vermek ya da kıvam vermek için de kullanılabilir. Doğu Avrupa ve Orta Doğu'da çok yaygındır. Türkiye'de bulunan dokuz cinse ait otuz orkide türünden salep elde edilmektedir. Sahlep oldukça pahalı bir baharattır. bir kilo sahlep tozu üretmek için bin orkide gerekir. Bu da sahlebin neden pahalı olduğunu açıklar. Ne yazık ki bu lezzetli içeceğin yüzyıllar boyunca popüler olması orkidenin azalmasına yol açmıştır. Sonuç olarak koyulaştırıcılar olarak diğer nişasta türlerini içeren önceden paketlenmiş salep versiyonları popüler hale gelmiştir. Bu paketler ülke genelinde marketlerde bulunabilmektedir. Sıcak süt veya sıcak su ile karıştırılarak yapılmaktadır. Peki saf salep nerede bulunur? Türkiye'de yaşıyorsanız baharatçılar yani aktarlarda kolayca bulabilirsiniz. Bazı baharatçılar sahlebi dağ ve bayır olarak ayrı ayrı satmaktadır. Bazıları ise ayrım yapmazlar. İkisini beraber öğütüp satışa sunarlar. Dağ ve bayır salebini ayrı ayrı satmayan baharatçılar ortalama fiyat belirlerler. Bu sözlerimden ortada bir fiyat farkı olduğu açıkça belli. Dağ salebi bayır salebinden daha pahalıdır. Türkiye dışında yaşıyorsanız Türk, Yunan ve Orta Doğu pazarlarında veya Türk malzemeleri satan web sitelerinden satın alabilirsiniz. Sahlep içecek karışımının hazır, önceden paketlenmiş versiyonlarını bulmak daha kolaydır. Sıcak çikolata paketlerine benzer şekilde tozu sıcak süt veya suyla karıştırarak içebilirsiniz. Lakin bu toz karışımları dondurma yapımında kullanmak dondurmanın tadını kaçırır. Bunun için dondurma yapımında gerçek sahlep ile buğday ve mısır nişastasını karıştırıp kullanabilirsiniz. Nişasta ile karıştırmak, maliyeti düşürmek ve doğayı korumak içindir.
Peki sahlep bitkisinin bileşeni nedir? Sahlebin kimyasal yapısı tam bilinmemekle birlikte sahlep bitkisinin bileşeninde yüzde elli bitki müsilajı, yüzde yirmi dört nişasta, yüzde bir şeker ve yüzde on protein albümin bulunur. Sahlep, nişastanın suda çözülen değişik bir tür olarak nitelendirilmektedir. Türkiye'de salep sadece kışın sıcak aromatik tarçınlı tadı için değil, aynı zamanda sağlığa yararları için de değerlidir. Göğüs tıkanıklığını ve bronşiti hafiflettiği, kalbe iyi geldiği, kabızlığı hafiflettiği, enerji seviyesini arttırdığı bilinmektedir. Peki salebin faydaları nelerdir? İshalin tedavisinde yardımcı olur. Sahlebin ishalin tedavisinde çok etkili olduğu bilinmektedir. Ilık sütle tüketilen sahlep, bağırsak hareketlerini düzenlediği ve dolayısıyla sindirim sistemini de düzenlediği bilinmektedir. Stresin giderilmesine yardımcı olur. Sahlep sinirleri gevşetir ve üzerinizdeki stresi azaltarak sinir ağrısı gibi sorunları hafifletebilir. Yağ yakma hızını arttırır. Sütle pişirildiği için kalsiyum içerir ve protein desteği ile de vücudun daha fazla yağ yakmasını sağlar. Sağlıklı kilo kaybı için önemli bir kural vardır. Kasları korumak ve kötü yağ hücrelerinin yanmasını sağlamak. Balgam söktürücü özelliklere sahiptir. Sahlep, göğüste ağrılı yanma hissi, balgam şikayetleri, öksürük ve soğuk algınlığı gibi sorunların tedavisinde kullanılabilir. Cilt sağlığını korur. Çeşitli cilt sorunlarının tedavisine yardımcı olduğu bilinmektedir. Cilt döküntüsü, akne gibi sorunları etkili bir şekilde tedavi edebilir. Cilt hücrelerinin ve dokularının sıkılaşmasına yardımcı olur. Ciltteki ışıltıyı ortaya çıkarmak ve cildin sıkı ve genç görünmesini sağlamak için kullanılır. Bu yararlarının haricinde doğurganlığı artırır, hemoroid şikayetlerini azaltmada aktif bir rol oynar. Kabızlığı ve şişkinliği giderir ve sindirimi kolaylaştırır. Hafızayı ve zihni güçlendirir. Menstruasyon düzenlemeye yardımcı olur. Evet, bu videomuzda sahlep nedir ve sahlebin faydalarına değindik.
Hepinize şifa dolu günler dilerim. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı ve like atmayı da unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Evde ekonomik sahlep yapımını sağ üst köşedeki videodan izleyebilirsiniz. Daha çok bilgiye açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlık ve afiyette kalın.